Herkese merhaba arkadaşlar, ben Necat. Bu videomuzda sizlerle beraber ViewSonic'in 3481A Color monitörünü inceleyeceğiz. Hemen lafı daha fazla uzatmadan şöyle bir kutu içeriğine göz atalım. Gördüğünüz gibi kocaman bir kutusu mevcut. Çünkü neden? Monitörün kendisi de kocaman, 34 inç ve kör bir monitör. Zaten açınca göreceğiz. Hemen şöyle bir kutu kilitlerini açalım ve hemen şu şekil bir kutusunu açalım. Şöyle kutuya bir göz attığımızda hemen bizi kutunun bölümleri karşılıyor ve her bölüme bir şey konmuş. Hemen şuradaki kablolara bir göz atalım. Burada iki ucu Type-C kablo var. Burada iki ucu DisplayPort, gördüğünüz üzere kablo. Bir ucu Type-A, bir ucu Type-B kablo. Bir adet iki ucu HDMI kablo. Şöyle bir adet de güç kablosu mevcut. Şöyle göz attığımda ayrıca şurada hemen fabrikanın monitör hakkında bize verdiği verileri görüyoruz. Bu monitör fabrika tarafından kalibre edildiğinden dolayı bize eğer daha detaylı olarak göz atmak istersek burada verileri görmemize olanak sağlıyor ki profesyonel olarak bu monitörü alıp sinemada veyahut da çok büyük prodüksiyonlarda renk yapan arkadaşların istediği renk tonlarını elde edebilmesi için bu ayarları görmesi şart arkadaşlar. Ben de bu monitörü özellikle renk yapmak için aldım. Çünkü gerçekten baktığımda mükemmel sonuçları bize sergiliyordu. Zaten özelliklerine videonun devamında değineceğiz. Şurada bir adet kilit ve kullanım kılavuzu mevcut. Şunları bir kenara alalım hemen. Daha sonrasında şunu çıkarttığımızda ayaklığı burada. Şunu bir kenara koyalım. Yine şunu çıkartalım şöyle. Şunu bir çıkartalım. Alta atalım. Şimdi monitörün kurulumu çok kolay. Çok basit bir şekilde hemen dilerseniz bu tarafı şöyle bir yırtıp hemen şunu şöyle alıp ilk önce üst kısmı, daha sonrasında alt kısmı koyduğumuzda tık sesini zaten duyuyoruz ve şu şekilde aldıktan sonra monitörümüz bizlerle beraber. Hemen şöyle kutuyu bir aşağı alalım. Şöyle bir monitörümüzü koyalım.
Bu şekil monitörümüzü bir açalım. Evet, bismillah diyelim. Şu şekil. Monitörümüz bu şekilde arkadaşlar, gördüğünüz üzere 34 inç kör bir monitör. Hemen diğer özelliklerine göz atalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere viewsonic 3481A monitörümüzün kurulumunu yaptım ve arka tarafta duruyor. Monitörün özelliklerine geçmeden önce biz fotoğrafçıların temelde iki tane isteği olur. Bir, güçlü ve yaptığım işlemleri kaldırabilecek bir bilgisayar ve yaptığım renkleri en doğru şekilde bana gösterebilecek bir monitör. Bu zamana kadar birçok farklı markanın monitörlerini kullandım. Hem fiyat performans ürünü olarak maksimum verim alabileceğim bir monitör arayışına girdim. Tabii ki burada eminim bu monitör markası nedir diye soracak olsam ve bana bir monitör markası önerin diyecek olsam birçoğunuz viewsonic markasını önerecektir. Piyasada kendini renkleriyle ve özellikleri kanıtlamış monitör markalarından bir tanesi. Ben de yaptığım araştırmalar sonucunda hem büyük olsun istedim, hem de dedim ki kaliteli bir renk paneli olsun ve kalibre edilmişsin istedim işin gerçeği. Çünkü bu işlemleri daha sonrasında yapabilmek için farklı aparatlara ihtiyaç duyuyorlar. Ben de hiç bunlarla uğraşmak istemedim. Ve yaptığım araştırmalar sonucunda viewsonic vp3481a 2K Curve bir monitör almaya karar verdim. Şu gördüğünüz monitörü arkadaşlar. Gördüğünüz üzere 21'e 9 curve bir monitör. Bu 2K arkadaşlar. Ama nasıl 2K? 3440'a 1441 çözünürlüğe sahip olan bir monitör arkadaşlar bu. Şimdi monitörün sevdiğim diğer bir özelliği ise monitör gerçekten çok ergonomik. Şimdi hemen şöyle bakalım. Sola, sağa, öne ve aşağı doğru eğiliyor. Aynı zamanda yukarı ve aşağıda iniyor. Şimdi normalde bir önceki monitörümü ayarlayamadığımdan dolayı kendime yaptığım işlemlerde monitör başında uzun bir süre geçirdiğimden dolayı artık yani rahatsızlık veriyordu işin gerçeği. Çünkü ister istemez ona göre ayar yapıyorsunuz. Koltuk ayarınızı, eğimini vesaire ve burada geçirdiğiniz süre boyunca bu artık size sırt ağrısı veya farklı eklem ağrıları olarak geri geliyor. Kendimi ona göre ayarlamak zorunda kalıyordum. Fakat artık viewsonic ile birlikte bu işleme son verdik. Artık monitörü kendime göre ayarlayabileceğim. Ve bu gerçekten benim için artık çok mutluluk verici işin gerçeği. Evet arkadaşlar, şimdi gelelim monitörümüzün özelliklerine. Monitörümüz 21'e 9, 34 inç, 2K ve Kör bir monitör. Şimdi çözünürlük olarak da 3440'a 1441 çözünürlüğe sahip. Ayrıca curve'ün değeri de 1800 arkadaşlar. Şimdi R değeri diye bir durum mevcut. R değeri nedir diye soracak olursanız radius'tan geliyor. Yani geometriden geliyor. Bu monitörden birçok tanesini yan yana koyduğumuzda oluşacak çemberin yarıçapını hesapladığımızda oluşacak değer. Bu monitörün R değeri de 1800 arkadaşlar. Aslında yaptığım kurgularda monitörün beni etkisi altına almasını istediğinden dolayı kör bir monitör aldım ve bu kör monitör benim aslında ilk kör monitörüm arkadaşlar. Bu monitör profesyoneller için üretilmiş bir monitör. Özellikle colorist dediğimiz renk işlemleriyle uğraşan ve geçimini bu işlerden sağlayan kişilerin tercih ettiği monitör sınıfında. Bu monitörün en sevdiğim özelliklerinden bir tanesi monitörün kendi içerisinde bir fabrika çıkışlı kalibresi mevcut. Çünkü yaptığınız işlemlerde doğru renkleri alabilmek için bu değerleri siz bazen kendiniz yapmak istediğinizde, ki bunun için bir aparat mevcut. Bu aparat da bu monitör kutusundan çıkmıyor. Harici olarak satın almanız gerekiyor. Oluşturamayabiliyorsunuz. Bu fabrikadan direkt bu şekilde gelmesi benim çok kolayıma geldi. Çünkü yaptığım işlemlerde hemen profilini Rec 709'a aldım ve yaptığım işlemlerde bu renk profilini kullanıp en doğru renkleri kendime göre alabiliyorum. Ayrıca bu monitörün içerisinde flicker free ve gözü yormaması açısından mavi ışık teknolojisi mevcut. Bu da monitör karşısında uzun vakitler geçirdiğinizde gözlerinizi ağrıtmıyor ve bu monitörde sizin sağlığınızı da koruyan bu özellikler sunulmuş. Gerçekten monitör çok büyük. Gördüğünüz üzere 34 inç 21'e 9, aslında iki tane monitör varmış gibi. Şimdi normalde kurgu işleriyle uğraşan kişiler temelde iki tane monitör kullanır ya da şöyle gördüğünüzde 21'e 9 uzun panel bir monitör kullanır. Ki sebeplerinden bir tanesi timeline monitörüdür. Yani bütün yaptığın işlemleri, renkleri, efektleri vesaire gördüğün monitördür. Ve diğer monitörde de yaptığın işlemlerin sonucunu gördüğün izlenim monitörüdür. Yani referans monitörüdür. Şimdi monitörü hem referans monitörü olarak kullanabiliyorsunuz hem de aynı zamanda timeline kesmi, yani kısmı olarak kullanıp iki monitör olarak kullanabiliyorsunuz. Bu gerçekten çok büyük bir avantaj ki ben daha önce iki tane monitör kullanıyordum. Nasıl iki tane monitör kullanıyordum? Bir tanesi yaptığım işlemleri gördüğüm referans monitörüm MacBook'um oluyordu ve yaptığım diğer işlemleri timeline'ımı da asıl monitörde görüyordum. Tabii ki artık gördüğünüz üzere bu monitörde arka tarafta duran Mac'i kapatıp kenarda duracak ve ben yaptığım diğer işlemleri burada görebileceğim ki bu sayede artık masam karma karış olmayacak ki benim en sevmediğim şeylerden bir tanesidir. Masanın düzgünlüğü benim çalışma verimliliğim açısından çok önemli ve bunun Şuradan kabloları saklayabildiğiniz bir kısım mevcut. Ben bu monitörü iki monitör olarak kullanacağım. Fakat siz dilerseniz birçok kesimi açarak, çünkü bu monitörün diğer özelliklerinden bir tanesi bölümler oluşturabilir ve bu bölümlere ayrı ayrı müdahale edebiliyorsunuz. Ben Magnet uygulamasını kullanıyorum MacBook Pro kullandığımdan dolayı, fakat harici olarak bir de ViewSonic'in V-Display Manager uygulaması mevcut. Bu uygulamayla beraber monitörün içerisinde müdahalelerde bulunabiliyorsunuz. Nasıl müdahalelerde? Örneğin renk profillerinizi kendiniz seçebiliyorsunuz. Artık sRGB mi ya da Rec 709 mu veyahut da diğer artık film izleyecekseniz hangi profili kullanmak istiyorsanız vesaire gibi birçok farklı duruma müdahale edebiliyorsunuz. Tabii ki şu alttaki tuşlardan da bunlara müdahale edebiliyorsunuz. Fakat detaylı olarak ekranda çizgiler oluşturmak istiyorsanız bu uygulamayı kullanmanızda fayda var. Bu sayede de monitörümüzü kendimize göre kişiselleştirebiliyoruz. Harici olarak şu gördüğünüz kısımda bir hoparlör mevcut. Bu hoparlörde yapacağınız gündelik işlerde gayet işinizi görecektir. Fakat tabii ki profesyonel olarak ses dizaynı yapıyorsanız harici bir kulaklık kullanmanızda fayda var. Evet, şimdi gelelim renk konusuna. Neden? Çünkü bu monitörü tercih etmemdeki en temel neden gösterdiği renkler. Bu monitörün bir özelliği var. Delta değeri. Delta değerini özellikle coloristler, renk işlemi yapan arkadaşlar çok iyi bilir. 2'nin altında olursa o kadar gerçeğe yakın ve gördüğünüz birebir renkleri alabiliyorsunuz ve bunun delta değeri 2'nin çok çok altında. Bu sayede de yaptığınız işlemlerde, aldığınız exportlarda dünya standartlarında bir çıktı almış oluyorsunuz. Ayrıca viewsonic 3481A bir LED monitör. 400 nit parlaklığa sahip, 16.7 milyon renk barındırıyor. Ayrıca dünyanın önde gelen renk otoriterlerinden Pantone bu monitörü incelemiş ve tüm renklerimizi doğru bir şekilde sunabilir demiş. Yani bu dünya standartlarında bir monitör. Ayrıca özellikle renk kalibresi olmayan bir monitörden bu monitöre geçtikten sonra ben neler çekiyormuşum diyeceksiniz. Gerçekten çektiğiniz renklerin nasıl renkler olduğunun farkına varacaksınız. Özellikle ben Mavic 3'ün görüntülerinden birkaç tanesine baktım ve işlemler yaptım. İşte acaba nasıl renkler ortaya çıkacak diye. İnanın gözlerim inanamadım. Yani biz renk yapmıyormuşuz dedim yani. Ve o kadar canlı renkler gösteriyor ki, o kadar doğruya yakın renkler gösteriyor. Yaptığınız müdahalelerde eğer çatlamalar varsa bunları bile görebiliyorsunuz ki yaptığınız fotoğraf işlemleri ve videolarda renklerin en büyük sıkıntısı yaptığınız renklerdeki oluşan çatlamalardır. Bu monitörde bu çatlamaları görmüyorsunuz. Benim için bu bulunmaz bir nimet. Şimdi gelelim önemli bir hususa, renk gamaları. Bu monitörde dilediğiniz profilde renk gamalarına müdahaleler edebiliyorsunuz. Örneğin şu zaten monitörümüz fabrika çıkışlı kalibre edildiğinden dolayı kendi monitörünüzün verilerini görebiliyorsunuz. Burada tabii ki sRGB'de %100, Adobe RGB'de %83. Videoya geçtiğimizde ise Rec 709'da yine %100, DCI P3'te de %83 kapsaması bulunuyor arkadaşlar.
Siz de tabii ki kendi uygulaması üzerinden dilerseniz istediğiniz profili seçip bu alanda işlem yapabilirsiniz. Benim standartta kullandığım, özellikle video işlemleriyle ilgilendiğimden dolayı Rec 709. Fakat renkler sizi tatmin etmezse veyahut da verileri doğru bir şekilde yapmak istiyorsanız buradan verilere göz atıp bu verilerden sonra dilerseniz monitörlerinize müdahale edebilirsiniz. Fakat ben hiç ellemedim. Büyük ihtimalle ellemem. Ayrıca monitörümüzün diğer bir özelliği ise HDR 10 olması. Şöyle gördüğünüz üzere şurada oluşan panelde dilerseniz burada müdahaleler yapabiliyorsunuz. Aynı zamanda en sevdiğim özelliklerden bir tanesi Türkçe menü özelliği mevcut. Gördüğünüz üzere giriş seçimi, ses ayarları, görünüm modu, renk ayarları, manuel görünüm ayarları, ayar menüsü gibi ayarların aslında alttaki sekmelerini Türkçe olarak görüp eğer İngilizce bilmiyorsak veyahut da o özelliğin ne anlama geldiğini bilmiyorsak bu şekilde ayarlamalar yapıp daha kolay veriler ve sonuçlar elde edebiliriz arkadaşlar. Bu da gerçekten ViewSonic tarafından ince düşünülmüş bir husus çünkü birçok yabancı markanın hala ama hala günümüzde Türkçe desteği söz konusu değil. Şimdi gelelim monitörün en çok kullanıldığı diğer bir alana, tabii ki oyun. Ben de çok oyun oynayan bir insan değilim fakat özellikle simülasyon çalışıyorum ve hepimizin vazgeçilmez olan Counter Strike oynuyorum. Bu alanda 100 Hz'lik bir hıza sahip bu monitör. Aynı zamanda 5 milisaniyelik bir tepkime süresi var. Fakat siz eğer gündelik alanda Xbox, PlayStation veya normal sıradan bir kullanıcıysanız bu gayet sizin için yeterli olacak. Ama turnuvalara katılıyorsanız, profesyonel olarak sizin için milisaniyelerin çok çok önemi varsa tabii ki ViewSonic'in diğer profesyonel oyun gaming monitörlerine göz atabilirsiniz. Ama bu monitör benim için gayet yeterli ve eminim birçok profesyonel kullanıcı ve yayıncı dahil bu monitör onlar için de yeterli olacaktır. Ayrıca AMD ekran kartlarıyla beraber daha uyumlu çalışıp maksimum derecede verim alabiliyorsunuz. Bu özellik de bu monitörde, yani ViewSonic VP3481'de gayet hoş düşünülmüş bir detay. Evet arkadaşlar, şimdi monitörün gelelim. En sevdiğim diğer bir özelliklerden bir tanesi, ben artık kablo karmaşasından kurtuldum. Çünkü neden? Ben Mac'ime bir Type-C şarj bağlıyorum. Aynı zamanda USB giriş olmadığından dolayı harici olarak konnektörler bağlıyorum. Ve aynı zamanda bir önceki monitörümü bağlamak için HDMI çevirici kullanıyorum. Type-C'den HDMI. Şimdi bu monitörle beraber artık ben bu dertlerin hepsinden kurtuldum. Çünkü neden? Gördüğünüz üzere Type-C kablosuyla birlikte bilgisayarıma 90 watt'lık bir güç yolluyor ve aynı zamanda ikisi arasındaki monitör bağlantısını da bu sayede sağlamış oluyor. Bu özellik birçok monitör tarafından hala desteklenmiyor ve yok arkadaşlar, işin gerçeği. Gördüğünüz üzere iki tane kablo var. Bir tanesi Type-C, bir tanesi de ana güç kablosu. Bu sayede masada herhangi bir kablo karmaşası söz konusu değil ki eve gittiğimde şu bilgisayarımı alıp alt tarafa koyduğumda masada herhangi bir kablo karmaşası söz konusu olmayacak. Evet, şimdi teknik detaylar, teknik özellikler dışında gelelim kişisel görüşlerime. Bu monitörü kimler almalı? Bu monitör profesyonel monitör ve profesyonel anlamda kendinizi profesyonel hissediyorsanız ve profesyonel işler yapmayı düşünüyorsanız veyahut da yapıyorsanız Bu monitörü ve muhakkak ViewSonic'in diğer profesyonel monitörlerinden birine sahip olmanız gerekiyor. Çünkü yaptığınız işlemlerde aldığınız paranın hakkını verebilecek ekipmanlara sahip olmanız gerekiyor. Yani benim temel mantığımda ekipman bir yatırımdır. Şu an çekimi yapan bir kamera Sony A7 III 8 bitlik bir renk aralığına sahip. Fakat ayrıca olarak kamera anlamında Sony S3 de mevcut fakat o 10 bit biliyorsunuz. Şimdi diyeceksiniz ki 2 bit arada ne fark var? Bu aradaki 2 bitlik fark bilmeyenler için çok küçük görünebilir fakat bu 2 bitlik renk aralığı tam 2 milyar renge tekabül ediyor. Yani o farkı da böylesine profesyonel monitörlerde görebiliyorsunuz. Zaten bu monitöre sahip olduktan sonra veyahut da bu özelliklere sahip monitöre sahip olduktan sonra çağ atladığınızın farkına varacaksınız. Ekipman yatırımdır ve en iyi yatırım gerçekten ekipman. Çünkü sana para kazandıran araç bu arkadaşlar. Harici olarak ofiste kullanmak isteyebilirsiniz veyahut da oyun oynayabilirsiniz. Tabii ki harici olarak monitörün birçok saymadığım özelliği mevcut. Kullanım kılavuzunda ve kutu içeriğinde bu özellikleri bulabilirsiniz. Veyahut da ViewSonic'in kendi sitesine girerek bu özelliklere göz atabilirsiniz. Evet arkadaşlar, videonun da burada sonuna geldik. Bu tarz daha çok videonun gelmesini istiyorsanız kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve videoyu beğendiyseniz de videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.